Bugün fakirle mutfağa giriyoruz. Retroplex mutfak şefiyle de mükemmel sütlü aşure pişiriyoruz. Canınız aşure çekiyorsa bu tarifi sakın kaçırmayın. Aşure sever misiniz? Ben çok severim. Ama her zaman yapabiliyor muyum? Hayır, aslında Muharrem ayını bekliyorum. onuncu gününde yapıyorum. Böyle tam geleneğe uygun yaparım. Hadi başlayalım. Önce malzemeleri size sayayım. bir litre sütüm var, iki yemek kaşığı unum var, tereyağım var, dört yemek kaşığı nişastam var, kayısım, süslemek için tarçınım, gül kurusu, yine toz tarçınım var, vanilyam var, bir bardak toz şekerim var. E, kayısım, incirim, hurmam, portakalım var. Hadi tarife başlayalım. Önce şekerimizi, nişastamızı, yani kuru malzemelerimizi tencereye alıyoruz. Unumuzu ve vanilyamızı. Bu malzemeleri biraz karıştırıyoruz. Neden şekerle karıştırıyorum biliyor musunuz? Çünkü eğer kuru malzemeleri şekerle karıştırıp önce ocağa alırsanız, üzerine sütü öyle koyarsanız topaklaşma yaşamazsınız. Şimdi artık sütümüzü ekleyebiliriz. Önce iyice karışsın. Bakın hiç topaklama olmadı, topaklanma olmadı. Güzelce karıştı. Artık ocağımın altını yakabilirim. Sütümüzün başından hiç ayrılmıyoruz. Güzelce karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Evet, bakın nasıl güzel bir kıvamda muhallebi oldu. Göstereyim size. Şöyle yakından. Kıvamı şu anda harika. Ne yapıyorum? Hemen retroplex'imi yamacıma doğru alıyorum. Hemen haznesine. Artık bakın e, bu sütlü tatlıları yaparken iki taşım kaynatmak yeterli oluyor. Sonra altını kapatacağız. O iki taşım kaynatma da un kokusunun gitmesi için gerekiyor. Böyle birkaç kere kaynadığını gördüğünüz anda artık altını kapatabilirsiniz. Şimdi spatulamı alıyorum. Çırpıcımı kenara bırakıyorum. Ve yavaş yavaş artık muhallebiyi hazneye alıyorum. Muhallebiyi hazneye aldım. Şimdi burada tereyağım var. Hemen tereyağımı içine şöyle bırakıyorum. Şimdi tereyağı ekledim. Bu muhallebiyle tereyağı buluştuğunda ortaya çok olağanüstü bir lezzet çıkacak. Panna cotta tatlısını bilir misiniz? İşte aslında o tarif üzerinden gidiyor bu tarifte. Çok lezzetli, pürüzsüz bir tatlı bizi bekliyor. Muhallebimi hazneye aldım. İçine tereyağı ekledim. Şimdi üç dakika kadar ikinci seviyede karıştıracağım.
Muhallebimizi üç dakika karıştırdım. Şimdi bakın neler ekleyeceğim içine. Çok güzel mis gibi bir portakalım var. Bunun kabuklarını rendeleyeceğim. Aşuremin içine koyacağım. Burada beş tane hurmam var. Hemen onun çekirdeklerini çıkartacağım. Ve biraz böyle on beş yirmi dakika sıcak suda bekleteceğim. Aynı şekilde incirlerim var. İncirleri de minik minik doğrayacağım. Biraz çok az karbonat eklediğim suda onu da bekleteceğim. Sonra kayısılarım var. Onları doğrayacağım. Ondan sonra da tekrar biliyorsunuz karıştırdım. üç dakika geçti. İçine hepsini ilave edeceğim. Şimdi benim hurmam gayet yumuşaktı. O yüzden suda bekletmeme gerek yok. Sütlü aşureyi yaparken de normal aşureye de hurma koyacaksanız önden biraz suda bekletmenizi öneririm. Aynı şekilde aşure yaparken eğer incir seviyorsanız içinde, ki ben çok seviyorum, incir çok yakışıyor. İnciri önden koyarsanız aşuremiz kararır. O yüzden ne yapıyoruz? İnciri çok hafif karbonatlı suda bekletiyoruz. Küçük küçük doğruyoruz. Aşure pişiyor, bitiyor. En son inciri atıp öyle servis ediyoruz. Yani incir aşurenin içinde fazla kalırsa kararır. O bembeyaz aşure yapmak vardır ya, püf noktaları, işte içine bir bardak süt koyarsınız rengi açılsın diye. Açık renk aşure makbuldür. O yüzden mesela kestane koyarken de bazı işte inciri koyarken, cevizi koyarken dikkat etmek gerekir. Evet, son hurmamı da güzelce doğruyorum. Ne kaldı? En son portakalımın kabuklarını rendeleyeceğim. Evet, portakalımı rendeliyorum. Bu arada çok fazla dibe inmeyelim ama portakal da çok önemli değildir ama limon da özellikle eğer beyazı da rendelerseniz, kabuğunun altındaki beyaz kısmını rendelerseniz o zaman tatlınız acı olur. Acı lezzeti gelebilir. O yüzden limonda özellikle buna çok dikkat edelim. Şöyle güzelce rendeledik. Bu kadar kabuk benim tarifim için yeterli. Şimdi muhallebiyi şöyle açıyorum. Ve kabukları şöyle içine atıyorum. Şimdi incirlerimi de içine koyuyorum. Evet. Kayısılarımı da ekliyorum. Tatlı tatlı sarı sarı gözükecekler içeriden. Hurmalarımı da ilave ediyorum. Şimdi çok düşük devirde sadece bir de bir saniye karıştırıp kapatacağım. Açtım. Bire aldım. Çünkü böyle çok fazla karışsın e, istemiyorum. Şöyle bir karıştıracağım ve kapatıyorum. Tamamdır.
Evet, süper. Sütlü aşureyi yapmaya devam ediyorum. Şimdi sadece bir iki saniye karıştırdım. Çünkü böyle çok fazla karışsın istemiyorum. Bir silikon kabım var. İsterseniz kaselere de koyabilirsiniz. Silikon kapta daha şık da durabiliyor. Biraz silikon kabı şöyle hafif bir fırça yardımıyla ıslatacağım. Çünkü böyle muhallebilerde hafif ıslak olursa çok daha rahat çıkıyor dışarıya silikon kaplardan muhallebiler. Aklınızda olsun. Şöyle hafif ıslattım. Nemli olması yeterli. Yavaş yavaş şöyle kaşığımla koymaya başlıyorum. Dediğim gibi bu silikon kalıplar hakikaten işe yarıyor. Özellikle böyle kek pişirirken de çok gözde şu anda. Evet, şöyle kapatıyoruz. Çok da fazla doldurmayacağım. Dediğim gibi yani silikon kalıp yoksa kaseye de koyabilirsiniz. Kaseyi de hafif nemlendirin, öyle koyun. Şimdi bunları bir iki saat dolapta bekleteceğiz. Sonra ters çevireceğiz. O kadar güzel süsleyeceğiz ki siz de bayılacaksınız. Evet, sütlü aşure nefis gözüküyor. Şimdi iki saat dolapta dinlenecek. Sonra sunumda tekrar buluşacağız. Sütlü aşureyi dolapta bekliyorum. Daha iki saat bekleyecek. Ben buraları topladım. Biliyorsunuz mutfak her yemekten sonra dağılıyor. Sonra temizlemek, toplamak gerekiyor. Tezgahı da ben dezenfekte ediyorum. Hem de fakir HypoClean kullanıyorum. Şimdi size bunu nasıl yaptığımı anlatacağım. Siz de bence çok seveceksiniz. HypoClean suyu tuzla elektrolize ediyor. Hem de yarım gram tuzla. Şimdi göstereceğim size. Bakın burada ölçüsü var. dört yüz mililitre su gerekiyor. Sadece suyla ve tuzla kendi dezenfektanınızı evde bir buçuk dakikada yapabiliyorsunuz. Evde her alanda kullanabiliyorsunuz. Şöyle içinden normal bildiğimiz tuz bu. Evde kullandığımız tuz. Bir e, ölçü kabı çıkıyor. Yarım gram tuzu içine ilave ediyorum. Kapağını kapatıyorum. Çok da kuvvetli bir fısfısı var bu arada. Şöyle biraz sallıyorum tuz içinde erisin diye. Zaten o tuz daha sonra yok oluyor suyun içinde. Hemen şöyle yine ok tarafından koyuyorum. Şimdi hazır mısınız? Ee, nasıl elektrolize ettiğini göreceksiniz. Çünkü renkler değişecek, buharlar çıkmaya başlayacak bakın. İşte bu görüntü benim çok hoşuma gidiyor. Orada bir şeyler oluyor yani fokur fokur elektrolize anını görebiliyorsunuz. Biraz sonra alarm çalacak ve dezenfektanım hazır olacak. Evet, dezenfektanım hazır. Çok uzağa kadar ulaşabiliyor fısfısı. Uzun sürüyor. Bakın böyle siliyorum tezgahımı.
İki saatimiz doldu. Şimdi sütlü aşureyi dolaptan çıkardım. Evet, eldivenimi giydim. Şimdi şöyle biraz genişletiyorum. Sonra itiyorum. Ve tatlımı hemen tabağa alıyorum. Bakın şimdi biraz süsleyelim bence. Bunun için ne var? Tarçınımız var. Biraz tarçın dökelim. Şimdi tarçını hem tabağa hem de tatlıya koymak istiyorum. Evet, çok da kapatmak istemiyorum tatlımı. Buradan bir nane yaprağı alalım. Hemen şöyle koyalım üzerine. Bir de neyimiz var biliyor musunuz? Gülümüz var, gül kurumuz var. Biraz Ramazan'ı da temsil etsin diye bir tane de şöyle gül kurusunu buraya koyuyorum. Bir tane de tarçınımı, çubuk tarçınımı şöyle yana iliştiriyorum. Efendim böyle buyurun. Harika bir Ramazan tatlısı bu. Hem sahurda hem iftarda rahatlıkla yiyebilirsiniz. Çok keyif alacağınızı biliyorum. Muhakkak bu tarifi deneyin diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.